Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizdeki konumuz risk yönetimi. Arkadaşlar risk yönetiminizi ne kadar doğru yaparsanız o kadar güzel kazancınız olur. Tavsiye ettiğim şey arkadaşlar, eğer bir pozisyona giriyorsanız ve bu pozisyonun riski size %2'den fazla kaybettiriyorsa arkadaşlar portföyünüzün %25'inden fazlasıyla asla işlem açmamalısınız. Peki neye göre? Şimdi arkadaşlar %25'inden fazlasıyla neden işlem açmamalısınız? Çünkü şöyle düşünün. Sizde 5000 liralık bir portföy var ve sizin kaybınız %2 olabilir. 5000 liranın %25'i 1250 lira. Peki bu 1250 liranın arkadaşlar %2'sini kaybetseniz de sizin için çok büyük bir kayıp olmayacak. Çünkü kalan paranızla yaklaşık %1, %0,50 kazandığınızda arkadaşlar bu kaybınızı tekrar telafi etmiş olabileceksiniz. Önerdiğim şey %2'den fazla size kaybettirecek aslında pozisyonlara girmemeniz. Buna dikkat edin arkadaşlar. İkinci bir nokta arkadaşlar, yüksek kaldıraçlardan kaçının. Yüksek kaldıraçlar size bir şey kazandırmaz. Yani senin 500 dolarlık bir portföyün var, 100 kaldıraç açıyorsun. Buna gerek yok. Forex şirketlerinin kazandığı olay bu zaten arkadaşlar. Yüksek kaldıraçlı işlemler açmayın. Kesinlikle açmayın. Dikkatli olun. Ve bir kaldıraç açıyorsanız portföyünüzün %10'undan fazlasını asla kullanmayın. Dikkatli olun. Arkadaşlar trend çizgilerinizi iyi takip edin. Trend çizgilerinize dikkat edin. Ve bu trend çizginiz kırılana kadar o pozisyonda oturmasını bilin. Yani bakın şuradan alış ve satış pozisyonunu bol bol kullanın arkadaşlar. Bakın bu alış ve satış pozisyonunu bol bol kullanın. Bakın burada benim stopum patlasa ben ne kaybediyorum? Hemen burada gösteriyor bana. %1,5. Giderse %17. Alış ve satış pozisyonunu bol bol kullanmalısınız arkadaşlar.
Kaybınızdan hemen sonra onu telafi etmek için farklı bir pozisyonu henüz arkadaşlar analiz etmeden açmayın. Yani şunu yapmayın ya, buradan sen buradan aldın düştü, ne oldu? İşte şuradan %3'lük kaybın var. Hemen bir daha alayım, bu yükselecek. Eyvah gitti, gördünüz. Gitti. O yüzden analiz yapmadan açmayın arkadaşlar. Siz Vakıfbank'ı analiz etmemişsinizdir. Buradan almışsınızdır. Düştü, tekrar aldınız. Ya dediniz bu Vakıfbank bu kadar düşemez. 3 gün üst üste düştü. 4. gün yükseldi. Aldın, ne oldu? Bir daha düştü. Düşmeye de devam etti. Ama sen burada düştükten sonra, bugün kapandıktan sonra hemen şöyle bir trend çizgisi çekseydin derdin ki ya kardeşim bunun trendi aşağı kırılmış, ben bunu satayım erkenden stop olayım ki daha fazla kaybetmeyin. Dikkat edin arkadaşlar. Kayıplarınız için piyasayı suçlamayın arkadaşlar. Piyasanın hiçbir suçu yok. Piyasa her zaman beklentiyi fiyatlar, beklenti gerçekleşince satış gelir. O yüzden sen eğer buradaki trendi çekemiyorsan piyasanın hiçbir suçu yok kardeşim. Yok yani, piyasayı boşa suçlama. Hatayı her zaman kendinizde arayın. Piyasayı ne kadar çok suçlarsanız kaybınız da o kadar fazla olacaktır. Arkadaşlar mutsuz, üzgün ve depresyonlu olduğunuz günlerde işlem açmayın. Bu size bol bol hata yaptırır ve işlemlere kendinizi veremezsiniz. Dikkat edin. Tüm portföy asla bir enstrümana giriş yapmayın. Eğer böyle bir hata yaptıysanız bile %2'nin üzerinde kaybı asla kabullenmeyin. Direkt stop olun. Dikkat edin. Ve arkadaşlar en önemli risk yönetimi noktası. Bir pozisyona girmeden önce stop kanalı belirlemelisiniz. Stop kanalı belirlemeden asla işlem açmayın. Böyle bir hataya sakın düşmeyin arkadaşlar. Dikkat edin. Risk yönetimi sonrasında arkadaşlar bizim bir de sermaye yönetimi konumuz var. Yani bol bol aslında bunun üstüne konuşmamız gerekiyor ama arkadaşlar kural şu. Ana paranızı kaybetmeyin. Sermaye yönetiminin en önemli kuralı budur. Ana paranızı kaybetmeyin. Ana paramı nasıl kaybetmeyeceğim hocam? Kardeşim tüm portföyü risk almayacaksın. Dikkat edeceksin. %2 kaybını %2 kazandığında belki telafi edebilirsin. Ama %10'luk bir kaybı telafi etmek için daha büyük yüzdeler kazanmalısın. Dikkat edin.
Arkadaşlar portföyünüzü çeşitlendirmesini bilin. Yani mesela %10 altın alın. İşte %30 hisse alın. %20 coin alın. Ve en önemlisi arkadaşlar portföyünüzde fırsatlar için her zaman nakit bulundurun. Yani mesela %10 altın aldınız, %30 hisse aldınız, borsaya güveniyorsunuz ve %20 coin aldınız. Ne yaptınız? %40 da nakit ayırmış oldunuz arkadaşlar. Nakit her zaman elinizde dursun. Arkadaşlar sermaye yönetiminin en önemli şeylerinden birisi de paranız arttıkça birazını reele aktarın. Yani arsa alın, araba alın, ev alın, işte reelde biraz ticaret yapın. Hani bunu yapın arkadaşlar. Reele de para aktarın. Dikkat edin. Yani 100 bin liralık bir portföyünüz var. Siz bu portföyü 200 bin lira yaptınız arkadaşlar. En azından bunun işte 50 bin lirasını, 25 bin lirasını da reele aktarın ki arkadaşlar kötü günler için orada paranız kalsın. Arkadaşlar kredili işlemlerden kaçının. Borsada kredili işlem açmayın. O para size emanet. Bir haberle beraber çöküverir piyasa. Sonra başlarsınız işte şu bakan şunu açıkladı da işte Biden bunu yaptı da gibisinden bu sefer piyasayı suçlamaya başlarsınız. O yüzden kredili işlemden kaçının arkadaşlar. Borç para ile de işlem yapmayın. Arkadaşlar kar oranınız 1'e 2 olmalı. Yani sizin stop noktanız 10 dolar kaybettiriyorsa en azından kar al noktanız size arkadaşlar 20 dolar kazandırmalı ki bu pozisyon sizin için girilebilir bu pozisyon olsun. Yani stop noktanız size 5 dolar kaybettiriyor. Kar al noktanız 2,5 dolar kazandırıyorsa arkadaşlar bu işleme girmeyin. Yani böyle bir hata kesinlikle yapmayın. Çünkü kimse şunu istemez. Yani 10 doları feda edip de 5 dolar ben kazanmak istemem. Siz kazanır mısınız bilmiyorum. Arkadaşlar her hamlenizin sizin için hayati bir önemi olduğunu düşünün. Her hamlenizin paranız için hayati bir önemi var. İşlem açmadan önce her zaman bunu düşünün. Rastgele işlem açmayın arkadaşlar. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Bir diğer konumuz arkadaşlar tecrübeler ve kitap konusu. Arkadaşlar tecrübelerimden bahsedecek olursam ben yaklaşık bir yıl içinde 500 bin lira para kaybetmiş bir trader'ım.
Bunu eski para olarak düşünürseniz yani gerçekten çok büyük bir para. Ve defalarca portföy sıfırlamış, defalarca kaldıraçlı işlem ve kredili işlem yüzünden her şey gitmiş bir trader'ım. Ama arkadaşlar her zaman toplamayı bildim. Neden biliyor musun? Bu yaptığım hatalar bana tecrübe olduktan sonra ufak ufak kazanıp kar topu etkisi yaratıp büyük portföyler oluşturabildim ve hayatımı bu işten kazanabildim arkadaşlar. O yüzden bazen küçük karlara arkadaşlar razı olmalısınız. Kredili işlem size müthiş bir fırsat olarak gelebilir. Kaldıraç müthiş bir fırsat olarak gelebilir. Ama arkadaşlar bunlar müthiş kayıplar da yaşatır. Yani siz bugün işte dün haber çıkmıştır. Ne olmuştur? Banka hisselerinin işte şusu busu çok iyi gelmiştir. Bir şey olmuştur. Gün içinde bir haber çıkar. Siz kredili işlemde bir yakalanırsınız. Eyvah gitti her şey. Piyasa birden terse döndü. Ve günlerce süren düşüş. Yani o yüzden arkadaşlar emanet parayla işlem yapmayın. Burası para piyasaları. Burada kimsenin kimseye acıması yok. Yani işte Ahmet Mehmet kredili işlemle işlem açmış da bu hisseyi düşürmeyelim demez robotlar. Önce kaçacak olanlar onlardır. Dikkat edin. Arkadaşlar bol bol kitap okuyun. Kitap okuyun, kitap okuyun, kitap okuyun. Ben hala sürekli kitaplar okuyan biriyim. Evde borsayla alakalı, ekonomiyle alakalı yüzlerce kitabım var. Bunun için öncelikle trader olmak isteyenler için Borsa Sihirbazları kitabını önerebilirim. Peter Lynch'in kitaplarını önerebilirim arkadaşlar. James Rickards'ın kitaplarını önerebilirim arkadaşlar. Bu tür yazarları okuyun. Kendinize arkadaşlar bir idol belirleyin. İdol çok önemlidir. Borsayı yenmek, büyük çöküş, işte bir borsa spekülatörün anıları, yani bu tür borsada adı duyulmuş kitapları gerçekten okuyun, bir şey kaybetmeyeceksiniz. Okuyun yani. Gerçekten bunlardan çok farklı şeyler öğreneceksiniz. Hatta şuraya yazalım. Bakın James Rickards, Peter Lynch, Daha sonrasında Borsa Sihirbazları'nın yazarı olan Jack Schwager. Arkadaşlar bu tür yazarları okuyun. Okuyun ki bir şeyler öğrenin. Yani inanın onların bildiği sizin bilmediğiniz bir sürü şey olacak ve hayatınıza çok farklı şeyler katacaklar. Okumaktan geri durmayın. Arkadaşlar her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Ama tekrar başlayın. Kaybedin, bir daha başlayın. Kaybedin, bir daha açın. Kaybedin, tekrar işlem yapın. Kaybedin arkadaşlar. Kaybetmeden öğrenemezsiniz. Kaybetmeden tecrübe edinemezsiniz. Bu videoyu izleyip de yani tecrübe edindiğinizi sanmayın. Bu videoyu izledikten sonra burada yapmayın dediğim her şeyi yapacaksınız. Yapıp tecrübe edeceksiniz ve en sonunda şu aklınıza gelecek. Uğur Hoca bunları söylemişti ama ben tecrübe etmeyi seçtim. Arkadaşlar her kaybınıza bir tecrübe olarak bakın. Bu çok önemli. Kaybınıza kayıp olarak bakarsanız hep kaybedersiniz. Kaybınıza tecrübe olarak bakın. Ve her zaman bir şeyler öğrenmeye çalışın. Teknik analiz o kadar büyük bir konu ki arkadaşlar. Ben bile bazen bilmediğim şeyleri öğreniyorum. Gerçekten yani denk geliyorum. Mesela çok büyük bir trader'la işte karşılaşıyorum demeyelim. Nasıl diyelim, işte internet sitelerinde gezinirken onun bloğuna denk geliyorum, bir yazısına denk geliyorum, röportajına denk geliyorum. Aa diyorum, ben bunu bilmiyordum. İşte veya mükemmel bir algoritmik kodlama yapan birine denk geliyorum. Aa diyorum ya gerçekten ben bu aracı da kullanayım. Veya ne bileyim arkadaşlar işte bir çizime, bir farklı böyle nasıl diyeyim teknik analize geliyorum. Diyorum ki bak ben grafikte bunu görmemiştim. Bunu gördüğüm iyi oldu. Ben de bunu uygulayabilirim. Dikkat etmeliyim. Bunları yapın arkadaşlar. Bunları yapmadan asla kazanamazsınız. Ben biliyorum havasına girdiğiniz gün kaybedeceksiniz. Şunu unutmayın. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiçbir zamanda piyasaların sırrını çözemeyeceksiniz. Piyasaların sırrını çözen adam diye adlandırdığımız kişinin bile kazancı açtığı 100 pozisyonda %53 arkadaşlar ve çok büyük bir fon yöneticisi. Bunu da araştırabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar kar ve zarar kardeştir. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.